Selam herkese. Bugün mor lahana suyundan erişte haşladım. Onunla güzel bir salata yapacağım. Bu mor lahana suyunu daha önceden bir mezede kullanmıştım. Onun suyunu da atmadım. Şimdi başlayalım. İçine kırmızı biber, turşu, dereotu, mısır ve marul koyacağım. Evet arkadaşlar, şimdi nar ekşisi, zeytinyağı ve tuz karışımı yaptım. Böyle sosları bir kapta karıştırmanız daha homojen bir hale getirmesini sağlayacak. Evet, salatamız bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdiden afiyet olsun.